dört yüz beş bin lira bandında iki bin on model alınabilecek en iyi arabalardan bir tanesi. Yani B M W'de algı güçlüdür. B M W varsa bastım mı yürüyecek. dört yüz bin lira bandında güzel bir araba A üç bir altı. Herkese merhabalar, İsmim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in birinci Sanayi Şubesi'nden sesleniyorum. Bu haftada serimize devam ediyoruz ve dört yüz bin lira bandında alınabilecek lüks segment markaların üç ayrı otomobilini sizler için inceledim. Rakamları en düşük seviyede ve araçların en temizlerini sizler için bulmaya çalıştım. dört yüz bin lira bandında alınabilecek Mercedes, B M W ve Audi'yi sizler için inceledim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bu hafta sizler için Mercedes'in W iki yüz kırk beş kasa kodlu B serisini, B M W'nin E seksen yedi kodlu bir serisini ve Audi'nin A üç modelini sizler için inceledim. Detayları kısaca ve kronik sorunlarını az sonra size aktaracağım. Dilerseniz ilk aracımızla başlayalım. İlk aracımız Mercedes'in B serisi. Elimde iki bin on model dört yüz beş bin lira fiyat yazılmış bir araç var. Aracın E, ilanın daha doğrusu özelliklerine geçmeden önce kısaca W iki yüz kırk beş kasa nedir, ne değildir onları anlatalım. Alırken nelere dikkat edilmesi gerekir biraz da onlardan bahsedelim. Bu hafta araç sayısını az tuttum. Arabaların daha detaylı özelliklerini e, aktaracağım. Yani bir videoda hem kronik problemleri hem dikkat edilmesi gereken önemli noktaları üç arabanın da sizlere aktarıp toplamaya çalışacağım. Bunları tek tek video yapmak yerine hepsini, üçünü biraz daha böyle e, birleştirdim ve burada e, daha hızlı şekilde aktarmaya çalışacağım. Eksik kalan bir nokta olursa bana yorumlarda bu durumu sorabilirsiniz. Üzerinden tekrar geçeriz. Evet, Mercedes B serisi iki bin beş yılı ile iki bin on bir yılları arasında iki yüz kırk beş koluyla üretilen bir model. Bu araçla ilgili bilinen kronik sorunları kısaca anlatalım. Aracın kozmetik e, sorunu içerideki e, gösterge ekranındaki ampul ışıklarının, ledlerinin zaman içerisinde sönmesi ve kilometrenin veya diğer göstergedeki bilgilerin rahatlıkla okunamaması gibi bir problem var. Özellikle yüksek kilometrelerde olanlarda led ışık daha uzun süreli yandığı için bu ampullerin değişmesi gerekiyor. Ekranda okuma ile ilgili böyle bir e, kusur söz konusu. Bu kozmetik küçük bir hata olarak geçmekte. İkinci problem e, cam tavanlı modellerinde kademeli şekilde kalkan e, cam tavanına sahip olduğu için bunların bazılarının ayakları kalkmayabiliyor, e, kapanmayabiliyor. Cam tavanla ilgili böyle bir problemimiz var. Su alma problemi var. Zaman içerisindeki bütün e, sunrooflu cam tavanlı araçlarda bakım zamanında yapılması böyle bir problem olabilir. Ama burada e, bildiğim kadarıyla sekiz ayrı parçadan oluştuğu için bunlar araları da aralarında normalde cam tavanda tek parça halindeyken burada sekiz ayrı parça var. Dolayısıyla sekiz tane kapak var. Bunların bazılarının arası kapanmayabiliyor. Ayaklarla ilgili problem olabiliyor. Cam tavan sorununa dikkat edilmesi gerekiyor. Böyle bir kozmetik ve maliyetli bir problem var. E, kullanımla alakalı duruma geçecek olursak Bu araçlarla alakalı şa-, e, aks milinle ilgili bir problem söz konusu. Aks milinin değişmesi gerekebiliyor. Daha erken kilometrelerde değişmesi gerekebiliyor. Aks mili, aksla alakalı bağlantı ekipmanı bütün araçlarda belli bir kilometre sonra değişim ister ama Mercedes'te bu B serisinde biraz daha önce yaşanan bir problem olarak karşımıza çıkmakta. Üretimsel bir durumdur. Ve bunun haricinde şanzıman kartıyla alakalı, şanzıman kart okuyucusuyla alakalı bir problem var ki C V T şanzıman, böyle bir şanzıman kart okuyucusu problemi olmasından kaynaklı günümüzde yirmi beş bin liraya geçebilen masraflar yapmanız gerekebiliyor. Şanzımanla ilgili dikkat edilmesi gereken önemli bir detaydır. E, bu aracı alırken mutlaka şanzıman demişken olayın ekspertiz ve alım sürecini değerlendirin. Mutlaka mutlaka yol testine çıkılmalı. Ekspertizden önce ve ekspertizden sonrasında satışa gitmeden önce mutlaka, e, aracı eğer sahibi kullanmanıza izin veriyor ve biraz araçlardan anlıyorsanız siz kullanmalısınız ve aracı biraz daha tecrübe etmelisiniz. Çünkü ekspertiz araba geldiğinde soğuk olabilir, sabah yeni çalışmış olabilir, çok fazla şanzıman sorunu göstermeyebilir ve ekspertizde kısa süreli kaldığı için araba, e, uzun vadede, yani bir iki saat kullanımlarda ortaya çıkabilecek sorunlar şanzımanlarda bazen anlaşılmayabiliyor. Yani ısındığı zaman veren arızalar bazen sınırlı süreli kaldığı için ve araba soğuk olduğu için bunu belli etmeyebiliyor. Yani soğukluktan kasıt şu, e, motor soğukken de şanzıman vuruntusu, şanzıman yağı soğukken de vuruntu hissedebilir ama az çalışsa, yani on beş yirmi dakika yarım saat çalışsa arabanın şanzımanı yağ gibi, kaymak gibi olabilir. E, belli bir süre sonrasında bir saat, iki saat kullanın veya siz aracı aldınız, uzun yola çıktınız. İzmir'den Ankara'ya gidiyorsunuz. Kendi şehrinize dönüyorsunuz. Uzaktan aldığınız aracı veya İzmir İstanbul'da yaptınız. Bir baktınız yolun yarısında arabada bir şanzımanda tepkilerde garip garipseme, e, vuruntu, viteslere geçmeme veya yokuşlarda, rampalarda zorlanma gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. İşte bu nedenledir ki ekspertizde yol testi mutlaka yapılmalı ama ekspertiz dışında da sınırlı süreli araba kullanıldığı için sizin arabayı biraz daha şehir içinde kullanmanızda, alacağınız arabaya binmekte, tecrübe etmenizde fayda var. Bu şanzımanla ilgili genel olarak size bir uyarı olarak bir kenarda kalsın, önemli bir noktadır. Ee, Burada şanzımanla ilgili bir problem yaşamamız için, almadan fark ettiğimiz için söylediğim detaylar yapılması lazım. Ekspertizin yol testine çıkması lazım. Şanzımana cihaz mutlaka beyne cihaz bağlanması gerekir. Beyne ilgili hata kodları önemlidir şanzımanda. Evet, bu arabanın söylediğim gibi kronik sorunları bunlar. Hep dezavantajlı yerlerden başladık. Yine dezavantajdan gidelim. Sonra artılarına geçeceğiz. Araba bir beş atmosferik ve doksan beş beygirlik motora sahip. Yani motor gücü çok yüksek değil. Artı bir de üzerine C V T şanzıman eklenince arabada bin üç yüz kilo ağırlığından başlıyor. Bu arabanın çekişi çok hızlı değil. Normalde zaten bir altı bir beş atmosferik motorlar on saniyenin üzerinde bir hızlanmaya sahip iken aynı segmentteki rakiplerine baktığımız zaman bu arabada on dört saniyede bir, e, sıfır yüz gördüğümüz için de araba gitmiyor. Yani yokuşlarda iyice çekişten, performanstan düşmekte araba. E, dolayısıyla evin ilk arabası veya uzun yolda kullanılırsa bu performans düşüklüğü, bu arabalar biraz can sıkıp sevilmeyebilir. Bir de arabayı L P G derseniz, yani L P G yakıtta da, e, aracın Burada performans iyice etkilendiği için benzine göre daha da performans düşüşü yaşandığı için bu arabada iyice çekme sorunu sizde kullanım, sürüş keyfini ve aracın performansla ilgili yaşadığı zafiyetten ötürü sollamalardaki aracı olan güveninizi azaltabilir. Bu konuya dikkat edin. Bu arabanın eksileri bunlardır. Ancak eğer bu arabayı şehir içi kullanacaksınız, eğer bu araba kadın sürücüler tarafından kullanılacaksa ve evin ikinci arabasıysa bagajının genişliği, iç kullanım alanının genişliği, yeni araca alışanlar için, kadın kullanıcılar için M P V bir araç bu arada. C segmentte geçti. M P V olmasından ötürü B M W bir serisiyle veya A üç ile karşılaştığı zaman yaklaşık olarak on sekiz santim daha yüksekliğe sahip bir araba. Bu da ferahlık sağlıyor. Yani B M W'de, Audi'de yükseklik bir nokta kırk iki santim iken bu arabada yükseklik bir nokta altmış santim. on sekiz santim çok ciddi bir yükseklik farkı olduğu için arabada biraz daha yüksekte oturuyorsunuz. Konuya, etrafa, çevreye daha hakimsiniz. Çevre görüşü daha avantajlı. Kendinizin yüksekte olmanız yeni kullanıcılar için biraz daha güvende hissetmenizi sağlıyor. Zaten Mercedes'in verdiği ayrı bir özgüven insanda var, kullanımda var. Bunu hissettirecek şekilde bir tasarım yapılmış. Az sonra tasarım özelliklerine geçeceğiz. Şöyle bir fotoğraflarına bakacağız arabanın, oradan da konuşacağız. Bunlar da arabanın kullanım avantajları. Direksiyonun yumuşak olması büyük avantaj. Ee, çocukları olanlar için bagajın geniş olması muhteşem bir avantaj. Çünkü dediğim gibi her ne kadar aynı segmentte olmasa bile, M P V bir araç olarak geçse bile e, Mercedes'in B serisi, B M W'nin bir serisi ve A üç birbirine fiyat olarak ve bu araçların e, lüks segment araçların başlangıç kasaları segment olarak, C segment olarak geçmesinden kaynaklı birbirine rakiplerdir ve rakiplerle karşılaştırıldığı zaman e, B M W'de üç yüz otuz litre gibi çok küçük bir bagaj varken Audi A üçte üç yüz yetmiş litre gibi biraz daha ortalama bir bagaj varken Mercedes'in bagajı yaklaşık dört yüz seksen litrenin üzerinde olmasından ötürü rahatlıkla bebek arabaları konulabiliyor. E, böyle bir avantajı var. Bagajı inanılmaz geniş bir araba. Şimdi gelin isterseniz arabanın fotoğrafları ve ilanına başlayalım. dört yüz beş bin lira bandında iki bin on model alınabilecek en iyi arabalardan bir tanesi. Yani dört yüz bin lira verip de Mercedes'in W iki yüz on kasasını da alabilirsiniz. Neden bu araba diyecek olsak biz lüks segmentte en yüksek modeli alabileceğimiz, en yüksek yani daha yeni araç alabileceğimiz araçları tercih ettik bugün. O yüzden bu araça bakıyoruz. iki bin on model yüz on bin kilometrede bir araç. Fotoğrafta şöyle büyüttük. Önden şöyle baktık. Tasarımı gerçekten çok şık. Gördüğümüz kadarıyla aynadaki e, sinyal detayı, alttaki sis farının detayı ve nikelajlar, öndeki panjur yapısı arabayı hem modern hem güncel modellerle e, eşdeğer şekilde daha şık görünümünü sağlıyor. Yandaki filato çizgilere baktığımız zaman ki bunu birkaç fotoğrafta daha anlayacağız. So, sağ yandan da güzel bir fotoğraf çekilmiş. Direkt olarak çekilen fotoğrafta, yatay fotoğrafta da arabanın çizgilerinin ne kadar şık olduğunu görürüz. Siyah renk oluşu, camların da hafif karartılmış oluşu da arabayla uyum sağlayan detaylardan bir tanesi. Hem çok sportif hem çok şık duran bir araba, hem de ferah bir araba.
Arka bagaj kısmından çekilen fotoğrafta gayet iyi. Bu araçlarda genelde açık renk iç kombinasyon tercih ediliyor. O da arabanın zaten içerisinde daha ciddi ferahlık sağlıyor. Gri renkte, e, bej rengi de olan modeller var. dört cam otomatik, katlanır ayna gibi özellikler var arabada. Cam tavanı görüyorsunuz. Cam tavanla ilgili detayı, kusuru söylemiştim. Fonksiyonel direksiyon, içi de gayet şık. Yani tercih edilen arabalardan bir tanesi duruyor. Bakalım aracın ilanıyla ilgili bize ne bilgi vermişler. iki bin on model bej deri kumaş, hatasız boyasız, otomatik vites, panoramik cam tavan, cruise kontrol, hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, yokuş bilgisayarı, geri görüş kamerası gibi özelliklerden bahsetmişler. Bluetooth'tan bahsetmişler. Ben şunu söyleyeyim, geçen haftalarda bu te- bunu tecrübe ettim. Ee, biz tabii ki aracın iç özellikleri bunlar var mı diye incelemediğimiz için yazılan bazı özelliklerin bu modellerde olmadığına dair o modeli kullanan e, kişilerden yorumlar geldi. O teşekkür ederim. Neydi mesela? İşte bir galiba Honda Jazz'da olmayan bir özellik var yazılmıştı. O arabanın Joy modelinde o özellik yok, bilginiz olsun diye bana yazılmıştı. Doğrudur. Ben donanımı okurken beyanı okuyarak hareket ediyorum. Bazı yazılan özellikler olmayabilir. Hatta çok komikti. Benim aldığım arabada başıma geldi ama önemsediğim detay değildi. Mesela B M W'de, e, B M W'yi incelerken ondan bahsedeceğim. B M W'de alıcılarında olmazsa olmaz olarak görülen bir detay veya Mercedes'te de aynı, almışken cam tavanlısı olsun diye mesela B M W'nin cam tavansızı zor satar gibi bir durum var. Benim arabaya sunroof yazmışlar. Hız e, sabitleme, cruise kontrol yazmışlar. Benim arabamda hem cruise kontrol hem de e, cam tavan yoktu. Olmamasına rağmen galeri bunu yazmıştı. Ben zaten olmadığını fark etmiştim arabada. E, özellikle çekmelerine rağmen fark etmiştim. Ya, tavanı böyle çeyrekten çekmişler. E işte dedim ki ya abi siz niye cruise kontrol yok bu arabada ve cam tavan yokken, sunroof yokken bunu yazıyorsunuz? Sattığınız arabayı bilmiyor musunuz? Yani sen onu görmedin mi dediler bana, anlamadım, biz bak fotoğrafla çek. Neyi çektiniz? E, tavan fotoğrafını gösteriyor bak buradan görünüyor diye. Bunu ben expert olarak tabii ki anlayabilirim ama normal binici bunu anlamaz. Burada yazılan özellikleri galerilerden alıyorsanız, galericilerden alıyorsanız mutlaka teyit edin. Galericiler çünkü ya yok muymuş ya biz onu var sandık diye geçiştirebiliyorlar. Önemli bir detaydır. Biz tabii ki buna aldanmadık ama e, siz de aldanmayın. Mesela bu araba örnek veriyorum Giresun'daymış. Şimdi İzmir'den uçakla gideceksin ama arabada çok mesela atıyorum cruise kontrol özelliği ya da işte bu arabada var olduğu için söyleyeyim. Sunroof yazıp da sunroof olma özelliği. O saatten sonra oraya kadar gitmişsin. Adam sana şunu istersen vazgeçen. iki bin lira iki bin beş yüz lira yol parası vermişsin. E, katlanılmayacak bir maliyet senin için. O da vazgeçmeyeceğini biliyor. Dolayısıyla bu nedenle arabanın donanım özelliklerini mutlaka teyit ettirmeden yola çıkmayın. Benim e, toparlayabilmek adına videoyu söyleyebileceklerim bu kadar bu araçlarla alakalı. Yükseklik, ferahlık, direksiyon yumuşaklığı, e, arabanın prestiji, dört yüz bin lira bandında Mercedes serisinde iki bin on model, güncel model alabilmek açısından ve yüz on bin kilometrede bir araba alabilmek açısından avantajlı bir model olduğunu söyleyebilirim. Dikkat etmeniz gereken detayları da aktardığımı düşünüyorum.
Geçelim bir serisine. Bir serisinde size iki tane araç buldum. Neden iki tane araç buldum? Kıyaslama yaparken nelere dikkat etmeniz gerekeceği anlamında az önceki konuyla da bağlantılı. Mesela burada başta hemen yazmışlar. iki bin on bir model bir on altı i Sport, doksan iki binde sunroof, xenon ışık paket. Arabanın bütün özelliklerini elimizden gelince açıklamada e, bize sunmuşlar. Şimdi bir on altıdaki ilana geçmeden önce hemen özelliklere bakalım. bir on altı nedir ne değildir. Ben bununla alakalı Mercedes'teki kadar detaylı bilgi vermeyeceğim. Çünkü bir on altı ile alakalı ben detaylı ayrı bir e, kronik sorunları nelerdir de video çektim. İsterseniz ben aşağı linkini paylaşırım. Oradan izleyebilirsiniz. O yüzden kısaca bahsettim. Geçelim. Bu arabada da en sevilmeyen noktalardan bir tanesi işte araba çekmiyor, araba yürümüyor. Çünkü şu algı var. Araba arkadan itişti. Az önceki Mercedes önden, önden çekişliydi. Ee, önden çekiş olması zaman on dört saniye olması da ayrı bir konu. Bu araba arkadan itişli. E, düşük bir motor hacme sahip. bir altı yüz on altı beygir atmosferik bir araba ve tam otomatik şanzıman olduğu için aktarmada gecikmeler söz konusu olabiliyor. Ona rağmen on iki saniye ve ona rağmen sevilmiyor. Çünkü B M W'de algı şudur, B M W varsa bastım mı yürüyecek. Bu araba tam yürümediği için biraz şikayetçi oldular. Bir de tasarım olarak ilk çıktığında gençlere hitap ediyordu. Yani biraz daha e, ailesinin gelir durumu iyi olan yirmi yaş üzeri e, insanlar tarafından ailelerin çocuklarına aldıkları bir araba modeliydi bu. E, baktığında baba bu araba yürümüyor diye biraz daha kapris yapabilen gençler, gelir durumu iyi olan gençlerle çok karşılaşıldı. Yürünmediği için arabaya çok daha fazla asıldılar. Çok daha fazla arabanın şartlarını, limitlerini zorladılar. Böyle biraz da e, agresif kullanımdan ötürü, hor kullanımdan ötürü de çoğu ilk çıkan yıllardakiler biraz daha deformasyonu yüksek arabalar, bilginiz olsun. Bu araba temiz bir araba. iki bin on bir biraz daha şık ve daha e, diri duruyor. Zaten makyajlı kasası. Sonrasında F yirmi geldi iki bin on iki senesinde. Şöyle bir fotoğrafları inceleyeyim. Işık paket. Işıkları görüyorsunuz. Yanıyor. E, Mercedes'teki gibi mesela sinyalde bir e, detay yok burada. Tasarım özelliği olarak çamurluğa yanında sinyali koymuşlar. Sunroof var görünüyor zaten, bildiğimiz bir detay. Bizde paylaşılan bir detaydı. Şöyle diğer fotoğraflara bakalım. Far yıkama özelliği var arabada. Önde sis farı yok. Lastiklerin durumunu çekmişler. Yine içi beş. Koltuk kısmı beş. Ee, öndeki göğüs kabin kısmı siyah renkte. Tam otomatik bir şanzıman var. Şanzımanla alakalı bir kıyaslama yapalım. Madem iki arabayı kıyaslıyoruz. Dedik ki biri M P V, biri C segment bir araç. E, hatchback bir araç. Tamam, aynı ligde değiller ama fiyat olarak aynı dedik. Boyutlarla ilgili bir farklılık var ama e, şeyle, konforla alakalı, sürüşle alakalı artı eksi yönlerini birbirine kıyaslayalım. Çünkü bizim dört yüz bin lira paramız var. Ya bir, bir serisi B M W ya Mercedes alacağız ya Audi alacağız. Neye göre hangisini seçeceğimizi şu anda tartışıyoruz ve özelliklerini arabaları irdeliyoruz. Bu arabanın şanzıman yapısı tam otomatik şanzıman yapısı. Mercedes'in C V T kullandığı şanzıman yapısına göre daha avantajlı bir şanzımandır. Ee, çok problem çıkartan bir şanzıman değil. Öyle kronikler yok. Mesela şanzımanla ilgili saydık. Şanzıman kartında problem var Mercedes'te ama bu arabada öyle bir şey görünmüyor. Ha bu hiç bozulmayacağı anlamına gelmez. Yüksek kilometre ve bakımsız bir araba alıyorsak ve şanzıman yağ kaçağı zamanında fark edilmiyor ve şanzıman kötü kullanıldıysa, araba kötü kullanıldıysa bu arabada problemler çıkabilir ama öyle sicili temiz bir şanzıman olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Düz bir şanzıman, triptronik şanzıman, yani yarı otomatik diye geçer. Otomatik şanzımanın e, manuel kullanım bir avantajı olan bir şanzıman tipidir. Otomatik şanzımana benzer özellikte olduğu için çok fazla problem çıkartan bir araba değil. Fotoğraflarda kısaca baktık. Ee, bir serisini kimler tercih edebilir, kimler tercih edemez? Bagajının üç yüz otuz litre olmasını tekrar hatırlatalım. Aileler için kesinlikle uygun değil. Ee, çocuğun bebek arabasını koyamayacağınız bir araba. L P G ile alakalı uyumlu bir motor olduğunu söyleyebilirim. L P G kullanılabilir, L P G tercih edilebilir. O konuda bir beş Mercedes'ten daha avantajlı. Yalnız dezavantajı zaten üç yüz otuz litre olan bagaja bir de kalkıp tüp koyduğunuzda tüpün e, yarısı bagajı kapatıyor. Ben mesela bu arabadan takasla almayı düşünmüştüm e, o dönem bir ara. E, yine böyle seksen bin kilometre temiz manuel bir araç bulmuştum. Araç buraya gelmişti. Her şey çok güzel ama bagajı bir açtım, şok olmuşum. Çünkü benim kendi bebeğim vardı. Hani tamam üç yüz otuz litre olsa yine bir derece ama bir de oraya tüp koymuşlar. Tüp tankı. Tüp tank koyduğunda iyice bitirmiş bagajı zaten. Bagaja yer kalmış. Tüp tankında şey koymuşlar. E, yatay koymuşlar. Bagajın yarısı ölmüş. Hani onu avantaja çevirmek için e, arkaya yatay şekilde uzun tank yapılabiliyor. O koltuğun altındaki boşluk mesafesi koltuğun arkaya doğru yatış şeklinden gelmesinden kaynaklı o mesafe kullanılabiliyor ama o da bir maliyet. Ben de kocaman bir tankla arkamda da gezmek beni de korkuttu ve sevmedim açıkçası. O arabadan vazgeçmiştim. Biraz o konuda bagajın küçük olması L P G'li kullanımda da can sıkabiliyor, bilginiz olsun. Yani özellikle L P G'li araç alacaksanız bu araçlarda simit tank mıdır? Yani tankın boyutuna bakın, nasıl bir tank yerleştirmişler. Onun bir fotoğrafını isteyin derim ben. Onun dışında çok şık bir araba, e, konforlu, keyifli bir araba, performanstan yana değil. Ama hani dört yüz bin liraya iki bin on bir model araba alabilmek ve B M W alabilmek bence prestij olarak avantajlı bir durumdur. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Aracın ilan özelliklerine geldik. E, araçta ne var ne yok diye şöyle bir bakalım. Özellikle iki bin on bir model doksan iki binde. Beyaz sunroof, tekrar aynı şeyleri okumayalım. Aynı şeyleri yazmışlar. Lastikler, aküsü yeni, pasta cila yapılmış. Belli zaten araba ışıl ışıl duruyor. Ee, şöyle baktık. Bakım ve servisleri düzenli yapılmıştır. Yağ fren bakımları yapılmıştır. Lokal boyalar vardır ufak sürtmelerden ötürü. üç adet tramer kaydı üç yüz otuz lira, sekiz yüz yirmi iki lira, altı bin yedi yüz lira dolu hasarı var. E, doluyla alakalı da biraz bilgi aktaralım. Dolu hasarı nedir? Dolu hasarı çok düzgün şekilde düzeltildiyse ve çok büyük böyle ceviz kadar ciddi bir dolu yiyip de arabanın tavanını delik deşik etmediyse problem yok. Yani belli bir yere kadar o dent hasarı kaldırabilir. E, insanları korkutmamalı bence. Ben o şekilde düşünüyorum.
Ön cam ve sağ ayna dışında araçta değişen parça yoktur ve dürüst bir şekilde her şey yazılmış. Yani ben mesela bu araba neredeymiş? İstanbul'da mı? Evet, İstanbul'da. Yani şu ilanın açıklamasına, şu fotoğraflara ben buradan İstanbul'a gitmeyi göze alırdım. dört yüz beş bin lira yazılmış. Peki emsali var mı? Bir tane daha emsal ilan var. Hemen oradan devam edelim. Fotoğraflar neredeyse birebir arabalarda aynı. Bu araba seksen dokuz binde, diğeri doksan iki bindeydi. Bakalım plakaların aynı araba mı değil mi diye, eğer plaka varsa değil. Onu da gösterelim. Farklı bir araba. Zaten iç kombinasyon da farklı. Bu arabanın kaputu değişmiş ve bu arabanın sunroofu yok. Hem de beş bin lira daha pahalı. E, kararı siz verin. Bunun çok detayına girmiyorum. Kaput değişimi var bu arabada. E, altı bin hasar kaydı var. Eğer kaput değişimi altı bin hasarla örtüşen bir hasarsa çok şey değil. Hmm, büyük bir sebepten kaputun değişimini söylemiyoruz ama Mercedes, B M W grubunda, Audi grubunda kaputun değişmesi sevilmez. Sunroof da yok. Sadece alternatif olarak hani o araba bulunabilen avantajını, dört yüz beş bin avantajını göstermek için bunu paylaştım. Aklınızın bir kenara kıyaslama olarak bulunsun diye. Hemen hızlı bir şekilde Audi'ye geçtim. Audi'yi özellikle VavaCars'tan seçtim. Çünkü VavaCars'la ilgili biraz konuşmak istiyorum. VavaCars e, piyasada biz ekspertizlerin açısından bakacak olursak ticari açıdan tabii ki bizim işimizi olumsuz yönde etkileyen bir e, oluşum ama alıcıları koruyan bir oluşum olduğu için alıcıların tercih edebileceği bir e, sistem, yöntem. Buradan aldığınız arabalarda daha kurumsal bir firma sizin arkanızda duruyor. Zaten sunduğu avantajı az sonra okurum. Oradan da biraz bahsederim. E, duruyor. Bu bir avantaj. Yani e, satıcı alıcılar açısından satıcının duruşu, kurumsal oluşu ciddi bir avantaj. Yani bizim işimizi baltalıyor. O ayrı bir konu. Evet, ticari olarak düşüneceksek bizim kendi açımızdan sevdiğimiz bir e, ticaret yöntemi değil ama ben destekliyor muyum? Evet, destekliyorum. Bu tarz firmalar çoğaldıkça insanlar şu açıdan e, galericilerin de kendini revize edip daha segmenti yükseltmesi veya güncel durumda rekabette uyum sağlaması gerekecek. Yoksa insana VavaCars, ikinci yeni veya işte benzer firmalara yöneldikleri zaman e, ne olacak? Galericilerin de araç satma ihtimal olasılığı düşeceği için ya daha kötü araba satmak zorunda kalacaklar ya da rekabet etmek için aynı güvenceyi verecek şekilde düzgün araba satıp düzgün ticarete yönelecekler. Ki zaten şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. İyi ki ekspertiz firmaları ortaya çıktı ki ekspertiz firmalarının ortaya çıkmasıyla, ekspertiz oluşumuyla beraber e, galeriler de kendilerini inanılmaz şekilde günceller, çağa ayak uydurdular. Ben bu işe iki bin on iki iki bin on üç yıllarında ilk başladığım zaman galericiler biraz daha elli yaş üzeri yapanlar vardı. Bir şey söylediğinizde Allah Allah bu nereden çıktı ya falan diye böyle itiraz edenler vardı. Şimdi biraz daha galericilerin yaş ortalamaları biraz daha gençleşti. Daha yirmi beş otuz beş yaş, kırk yaş bandına geldi. O eski abilerimiz emekli olup kenara çekildiler veya oğulları artık işi devam ettirmeye çalışıyorlar ve güncellediler. Artık hem ekspertiz olayına çok sıcak bakıyorlar, anlayışlı bakıyorlar, itirazlar azaldı. Hem de e, Hani şu şey kalktı, şu e, jargon vardı, ben o jargonu hiç sevmezdim. Sen adamın midesini bulandırdın. Ya ben adamın midesini bulandırmadım. Ben arabada olan sorunu söyledim. E işte sen onu öyle söyleyince adamın midesi bulandı. Ya ben adamın midesini bulandırmak veya o arabayı aldırmak ki benim misyonum yok ki. Ben o arabadaki sorunu söylüyorum. O arabada yağ yakma varsa ben bunu söyleyeceğim. O arabada yağ kaçağı varsa ben bunu göstereceğim. Elbette anlatacağım. Yağ kaçağı var. Araba zaten on sekiz yaşında bir araba. Bu olabilir diyerek bunu anlatıyorum. E sen adam midesi mi? Nasıl anlatmalıyım? Anlatmamalıydın. Yani bu bunu anlatmama gibi bir ihtimalim varsa anlatmamalıydın ki adam midesi bulanmayacak. Çünkü adam midesini bulanmayacağı nokta onun anlatılmaması. Ama ben bunu anlatmak durumundayım. Çünkü benim işimin parçası. Sen araç satıyorsun. Ben de bununla ilgili bilgi veriyorum. Ben, sen araç sattığın zaman para kazanıyorsun. Ben bununla ilgili bilgi verdiğim zaman, doğru bilgi verdiğim zaman para kazanıyorum. Bu benim işimin parçası. Dolayısıyla e, galericiler de kendilerine ekspert sektöründen sonra çeki düzen verdiler. Bu bir gerçek. VavaCars'tan sonra tekrar bir güncelleme oldu. O yüzden ben VavaCars'ı destekliyorum. Eksik kısımları şu. VavaCars'ın da hani ben araba satıcısıyım. Arabayı elimden çıkarmam gerekiyor. VavaCars'ın fiyatının da galericilerden aşağı kalır yanı yok. Onu söyleyeyim. Hani şunu şu açıdan bakarsınız daha yüksek fiyat verir mi? Katılmıyorum. Denedim, gördüm. Kendi aracımda e, ekspert soktum. Çünkü test etmem gerekiyor ki bana gelen sorularla ilgili cevap verebileyim. Burada gelişmelere kulak tıkayamayız. Kendi aracımı gönderdim ekspertize. Fiyat aldık. O günün şartlarında konuşuyorum. E, iki yüz on sekiz bin lira standart fiyat verdikleri araba gittikten sonra yüz doksan iki bine düştü. Veya şu an işte verdikleri fiyat arabanın normalde ederi yedi yüz otuz beş bin, yedi yüz yirmi beş bin bandında altı yüz otuz beş bin lira. O da arabayı görmeden veriyorlar. Yani rakamlar, teklifler iyice e, yerlerde, diplerde geziyor. Ha bir şekilde e, galerici de aynı fiyatı veriyor deyip hani ben dışarıdaki vatandaşla, insanla muhatap olayım, kurumsal şirkette muhatap olayım diye buraya arabalarını satan insanlar var veya takas avantajını ötürü arabasını güncelleyip eski arabasını bırakan insanlar var ama hani rakam politikası da çok e, sağlıklı, yüksek olduğunu ben düşünmüyorum. Yani burada da arabayı deyim yerindeyse öldürüyorlar. Her neyse artı eksi yönlerinde VavaCars'ın üzerinden geçmiş olduk. Bu konuyu da isterseniz detaylı şekilde yorumlarda konuşabiliriz. dört yüz bin lira bandında güzel bir araba. A üç bir altı manuel bu araç yalnız diğerlerinden farklı olarak. Çünkü Audi'de düşük kilometre A üç biraz daha rakamlar yüksek çıktı. Ee, enteresan bir şekilde sevilen bir araba demek ki. bir altısını ben bulabildim. Sonrasında bir dört T F S I motor var. Hani imkan varsa T F S I motor biraz daha performansı rahat çalışan bir araba tercih edilir ama dört yüz bin bandı bulabildiğim en temiz araba bu olduğu için ben size bir altı atmosferik motoru e, anlatacağım. Ve zaten diğerlerinin bir altı, bir beş atmosferik motor olmasından kaynaklı biraz daha birbirine rakipler. Şimdi arabamız iki bin on model, yetmiş dokuz bin kilometre, çok çok temiz bir araba, kilometresi düşük. Yalnız aracın içi çekilmemiş fotoğraflarda. Şöyle bir bakalım dışarıdan baktığımızda biraz da baz paket olduğu için çelik jant olmaması gibi işte öndeki tamponun e, tasarımının Mercedes'te ve B M W'yle karşılandığında görünüm şıklık olarak e, sis farlarının olması ve diğer detaylı olmaması konusunda e, daha dezavantajlı duran bir araba. Ama sonuçta Audi'yi biz değerlendiriyoruz.
İstersek biraz da imkanlarımızı zorlayıp bu arabanın daha dolu paketini de seçebiliriz. Tercih sizin. Veya yetmiş dokuz bin kilometrede almak yerine yüz bin, yüz otuz bin kilometredeki bir örneğini de alabilirsiniz. Araç şu kordon hatları, kuşakları, çizgileri, duruşu olarak gerçekten çok çok temiz duran, kullanılmayı unutulmuş bir araba izin veren bir araba. Ha, bir iki kusuru var. Nedir işte sol tamponda bir iki ezik var. O kadar da hatasız durmuyor. Niye böyle dediniz demeyin. Bir iki eksi var, onları görüyoruz ama genel çizgileri düzgün bir araba. Üzerinde on altı jant e, berde yazdığına göre İtalyan, İtalyanca. Evet, Cinquantaquattro Pirelli lastik var üzerinde. İşte neler, nasıl güvenceler sağladığına dair şunları da fotoğraflarda görüyorsun ekranda. Nasıl güvence sağladığına dair VavaCars'ın kısaca bir özeti olmuş. Açıklamalarına şöyle bir göz gezdirelim. Bize nasıl bir açıklama yapmışlar? İlan açıklamalarına şöyle bakalım. Hemen. Yine aynı şekilde üç ay beş bin garanti bir detaylar paylaşılmış. Ee, araç plakası paylaşılmış. Başka açıklama yok. Ekspertiz raporu sol arka çamurluk sadece boyalı denilmiş. Belki tamponda oradan kalma küçük bir ezik yaşamıştır. Şimdi e, güzel bir araba Audi A üç dört yüz bin bandında. Yalnız tabi tasarım olarak diğerleri kadar şık durmuyor. Neden? Başlangıç paketi olduğu için olabilir. İç fotoğraflar da yok. Biraz o konuda zayıf kalan bir araba. bir altı yüz iki beygirlik motor, atmosferik motor, e, manuel şanzıman. Bu motor sağlıklı motor. Hatta e, üç motoru kıyaslayacak olursak bir altı grubunda en sağlıklı motor, en sağlıklı sensör yapısı e, bu arabada. Sensör yapısı derken B M W'yi kastediyorum. B M W'nin sensörlerine çok ciddi arızalar çıkabiliyor zaman içerisinde. Eskiyenlerde bilginiz olsun. Hava akış metreden tutun da farklı hatalar verebiliyor zaman içerisinde. Bunlar kullanınca çık-, çıkıyor karşınıza. Ee, öyle bir uyarıda bulunayım. O anlamda iyi bir motor. Bu motorun kendine göre hiç mi hatası yok? Var. Nedir? İşte burada bir gaz kelebek hatası olabiliyor ama çok hani benim büyüttüğüm bir hata değil. Bir şekilde çözülebiliyor. Onu söyleyeyim. Ha, kronikleşen durumlar var. Ben değiştirdim çözüme diyen insanlara rast gelebiliyoruz ama bir yerden sonra çözülebilen bir arıza. Motor çok uzun kilometreye dayanan bir motor. E, bildiğim ve gördüğüm kadarıyla üç araç arasında en avantajlı motora sahip olduğunu söyleyebilirim. yüz iki beygir. E, onun dışında Euro dört motor, onlara da biraz değinelim. Az önceki araçlarda Mercedes'te Euro dört motordu. bir altı yüz iki beygirlik motor da Euro dört motor. B M W'nin motoru Euro beş motor. Öyle bir e, farkımız var. Onu da kısaca sizlere aktarmış olayım. Audi'nin teknik konularına biraz değinelim. Ara, bir altı yüz iki beygir, yaklaşık on iki saniye gibi bir e, hızlanması var. Burada B M W ile birebir rakip aslında. Her ne kadar B M W hızlanma yürüme denilse de Audi'den böyle beklenti olmadığı için muhtemelen bu çok göze batmadı ama B M W de biraz daha agresif spor tarzı bir araba olduğu için böyle beklenti var. O yüzden B M W çok göze batıyor. Mercedes zaten hiç yürümüyor. on dört saniye geçiyor. Bu arabada on iki nokta dört saniye gibi hızlanması var. Boyutlara baktığımız zaman e, B M W ile rakip. Yani baktığımızda dört yirmi üç, Bu da dört yirmi dokuz, yani altı santim B M W'den daha uzun. Bu arada şey de söyleyeyim. Mercedes'e dört nokta yirmi yedi santim uzunluğundaydı. Burada boyutlar birbirine yakın. Sadece Mercedes'in yükseklik avantajı ve bagaj hacmi avantajı vardı. E, boyut olarak dört metre yirmi dokuz santim uzunluğu ideal bir uzunluk, ideal bir genişlik. Bagaj olarak e, avantajlı, az önce söylemiştim, üç yüz yetmiş litre. O da B M W'ye göre bir avantaj. Yani B M W ile kıyaslandığında alınabilecek artıları olan bir araba ama hani gönül şunu söylüyor. Fotoğraflara tekrar bakacak olursak bir B M W kadar şu tasarımın şık durmadığı da paketinden kaynaklı bir gerçek. Ama söylediğim gibi dört yüzün bandında bulabildim. En temiz araba bu olduğu için ben bu paketi koymak durumundayım. Çünkü bu fiyata bunu veriyorlar. Tercih sizin. Ben üç arabayı da elimden geldiğince şık, tasarım, teknik, donanım, kronik olarak anlatmaya çalıştım. Eksik kalan bir şey varsa, eklemek istediğiniz bir şey varsa, bu arabaların kullanıcılarısınız. Benim videoda yer ayırmadığım bir nokta varsa şuna değinmedin diye eleştirmek yerine şunu da ben ekleyeyim diye yapıcı bir şekilde aşağıda yorum olarak paylaşırsanız ben kendi adıma memnun olurum. Çünkü avantaj, e, avantaj sağlamak istiyoruz. Alıcılara avantaj sağlamak istiyoruz. Geri bildirimleriniz çok çok önemli. Dediğim gibi aktarırsanız sevinirim. Herkese iyi seyirler.